Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Ee, ufak kısa bir video planlıyorum. Çoktandır video atmıyorum. Ee, belki takip edenler vardır. Ee, biraz başlangıç olsun, sohbet tadında bir video olsun istiyorum. Ee, geçen günler, geçtiğimiz günlerde bir e, grafikle karşılaştım, bir araştırmaya karşılaştım. Visual Capitalist'in e, hazırladığı elli yıllık oyun sektörünün gelişimi. Aslında elli iki yıllık. <laughs> Ve e, en güzel taraflardan bir tanesi de güncel dolar e, enflasyonuyla beraber e, sağda sabit bir e, miktarın belli ol- olduğu arkadaşlar. E, miktar dediğimde yıllık pasta dilimi diyebiliriz oyun sektörünün. E, burada çok güzel bir grafik hazırlanmış. Detaylıca konuşabiliriz. E, içerisinde çok farklı şekilde konuşulabilir. Ben biraz daha e, genel çerçevede, genel hatlarıyla bahsetmeyi düş- amaçlıyorum bir sohbet açısından. Sonra yorumlarda veya Discord'larda, e, Discord sunucusunda detaylıca konuşabiliriz arkadaşlar. Zaten hani nereden tutsak saatlerce konuşabileceğimiz de bir konu. Ben biraz daha nacizane ufak, çok ufak sektör bilgimle beraber e, kendi yorumlarımla, e, eğer bir hatam olursa kusura bakmayın. Biraz e, ifade etmek, düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Şimdi baktığımızda aslında şu şekilde hemen şey yapalım. Ta Pong'dan başlayan bir serüvenle beraber arcade'in oluşumu, Atari'nin çıkmasıyla ve Pac-Man'in hani oyun sektöründeki en önemli e, gelirini elde etmesiyle beraber de farkına varılan bir sektör olduğunu düşünüyorum. Sonra e, işte Nintendo'nun Game Boy'u çıkarması, Street Fighter'ın çıkıp biraz daha farkındalığın artmasıyla beraber özellikle ben bu elli yılı bin dokuz yüz doksan beş, yani ilk yirmi beş yıl ve son yirmi beş yıl olarak biraz değerlendiriyorum. Çünkü baktığımızda artık şu noktadan sonra çok stabil bir yükseliş bizi e, görüyor geliştiren teknolojiyle özellikle. Çünkü teknoloji de aslında grafikleştirirsek bu yıldan sonra ne kadar geliştiğini farkında oluruz bence. Onun da büyük bir etkisi var. E, ve iki bin üçte Steam'in arkadaşlar kurulmasıyla beraber bilgisayar sektörü biraz daha e, daha stabil ve düzenli hale geliyor en azından. Sonrasında iki bin yedi iPhone'un duyurulması, iki bin on bir iki bin on beş on üç yıllarında büyük böyle sektörü sarsan oyunların çıkmasıyla beraber Minecraft, G T A beş, sonra iki bin yirmide de tabii ki şu süreçte, şu gördüğümüz süreçte pandemiyle de beraber diğer sektörün aksine gayet büyüyen, hatta katlanan bir e, sektörden bahsedebiliriz arkadaşlar. Tabii mobile ayrı bir parantez açmak gerekirse iki bin yirmi iki yılında yüz milyar dolarlık bir e, pasta dilimine sahip. Bunun içerisinde en büyük dilimi alan e, kategorilerden bir tanesi de Hyper Casual demek doğru olur. Gerçi iki bin yirmi iki yılı içinde Hybrid Casual olarak da adlandırırsak o da gayet e, Hyper Casual'dan doğan bir sektör olduğu için çok fazla. Casual da son zamanlarda ile, e, bence ilerliyor.
Ee, bu şekilde baktığımızda mobili destekleyen ve mobil, hani şuradan büyük resmi aslında gördüğümüzde o kadar bildiğimiz büyük oyunlar varken, büyülendiğimiz oyunlar varken e, bilgisayar ve konsolun toplaması yani mobilin yanına bile yaklaşamıyor. Çünkü çok hem erişilebilir noktasında e, büyük bir şeyi var. Mobilin avantajı var diyebiliriz arkadaşlar. Ben burada biraz da şeye değinmek istiyorum. V R ve A R tarafına. iki bin yirmi iki yılında güncel olarak beş milyar dolarlık bir e, pasta dilimine sahip ve bunun arta, artacağını düşünüyorum. Bununla beraber şuraya da bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar açıkçası. Metaverse ile alakalı. Metaverse çok popülerize edilmiş ve hani o, e, zaten var olan teknolojinin yeni bir, bir teknoloji gibi lanse edildiği bir e, süreç yaşadık. Ancak o süreçte de biraz geri planda kalan geliştirme, e, gelişmeleri biraz takip etmeye özen gösterdim arkadaşlar. Özellikle Nvidia gibi büyük şirketlerin arka planda yaptığı e, Metaverse, asıl dediğimiz Metaverse noktasında çok büyük gelişmeler kat edildi. Hala kat ediliyor. Örnek vermek gerekirse Nvidia'nın Omniverse tarafında bir platformu var, Omniverse adında. Onu araştırmanızı öneririm. Hala çok bilinen bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, o noktada çok büyük işler yapılıyor. E, fikrimce örnek veriyorum, e, eş zamanlı grafik işleme, cloud tarafında ve endüstriyel açısında, endüstriyel açısının, endüstriyel tarafta simülasyon oluşturma noktasında büyük bir e, çalışma var ve ileriki zamanlarda hem endüstriyel olarak diğer sektörleri hem de oyun sektörünün etkisinin olacağına inanıyorum. Hani şu zamana kadar örnek veriyorum, cloud işleme, görüntü işleme noktasında e, MMORPG tarzında, e, online oyunlar tarzında birçok oyun var ve bunların en önemli noktası bu cloud tarafı ve görüntü işleme, e, gönderme, online olma tarafı en büyük sorunsal diyebileceğimiz noktalardan bir tanesi. Bunların önümüzdeki yıllarda aşılacağı ve yeni teknolojilerle hem V R A R hem bilgisayar, konsol, telefon bunlarda daha da büyük işler çıkarabileceğini düşünüyorum. En azından iki bin otuz yılında daha farklı bir grafik, daha farklı bir tablo ve oyun sektörü görebileceğimizin inancındayım. Tabii ki bunlar biraz komplo teorisi tadında da olabilir ama en azından arka plandaki gelişmeleri takip etmemizde, e, sadece vitrindeki ne değil de sektörle ilgileniyorsak gayet bence önemli. O konuda ufak bir tavsiyem, e, olabilir. Onun haricinde bu kadar. Hani çok uzun tutmak da istemiyorum. Ee, Eğer tabii ki uzun tutma gerekirse Discord'da veya farklı videoyla da anlatılabilir, konuşulabilir üzerine veya yayın da yapılabilir gerekirse, bilmiyorum. Ama böyle küçük bir video olmasını istedim arkadaşlar. Umarım buraya kadar dinleyenler için de teşekkür ederim. Ee, varsa eğer yorumlarda kesin yazın. Ee, video bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.